Geriye bak. Kaç gelmişim?
Hepinize merhaba. Bugün
En iyisi benmişim bak. 7 kill 1 ölüm.
benim ikinciyim. 3 kill. Şimdi arkadaşlar seviye atladık. 4. seviyedeyiz. Yeni kişi geldi. Gittikçe iyi gidiyor her şey. Sen kaçıncı seviyeye geçtin?
5 6'dayım.
Ben 4. Kuşana bastım ve bu şekilde. Tamam, şimdi bunu alacağız hemen. Kuşan. Okey.
Sen neredesin?
Şeyimiz değişti. Tamam, şimdi Muhammed kuzenim de geldi. Okey. Her şey çok yolunda. Çok iyi gidiyor her şey.
Artık oynayacağız. Sözleri çok iyi oynayacağız. Ha, en iyi oynayışımızı yapalım.
Az önce yanlışlıkla yandık. Bir tane ağacın evin tepesine çıkmış bir adam yüzünden. İnşallah bu sefer kaptan ben olurum. Onu istiyorum.
Hep ben 6 turdan beri ben oluyorum.
Evet.
Beni olunca beni takip ediyorlar.
Bu part 3. 3 müydü part? 3 veya 4.
4 4
Evet 4. Part 4'teyiz. Part 4.
Pat 4.
Şimdi açılmasını bekliyoruz ki umarım. Senin bak benim burada kıyafetim var gözüküyor ama benim kıyafetim yok.
Skit sana. Gözüküyor. Oh.
Şimdi başlıyoruz evet.
Sare fare 726 geldim. Bak sana 110 hasar vereyim mi yine öyle? Bak. Burada. Neden vuramıyorum lan ben sana? Kimseye vuramıyorum.
3, 2, 1 ışınlanıyoruz.
Ne var?
Tarzını konuştu.
Ha yine benim kaptan.
Sensin yine kaptan. Çamur sitesine atla çabuk, çamur sitesi.
Ananı 3 kişi de beni takip ediyor. Ha ben seni bak bak. Sen de ölüyorsun ben de.
Çamur sitesine.
Çamur sitesi nerede lan?
Tatil. Nereye götürüyorsun lan bizi?
Tatil köyü istedim.
Tamam, tatil köyüne atlayalım o zaman. Ne oluyor lan? Birisi konuştu, birisi konuştu.
Ananı
Ben şu evin içine gireceğim. Ben şu evin içine gireceğim. Of! O para benim olacak. O paraya çok ihtiyacım var.
Sen ver bir 10 dakika bakayım.
Anne bir saniye, şu an videodayız.
Bak size bağırırsalar ses etmeyin, tamam mı? Siz çıkıp laf söylemeyin ki kavga çıkarmasınlar.
Şimdi hemen silah. Obo.
Oy.
Şurada puanları toplayacağım ben şu an burada. Şuraya puanları topladık mı? Okey.
Neredesin Sara abla?
Ben şu an
Sare hadi 10 dakika bakayım.
tam anne.
Börek yapacağım zaten. Sare dışarıdan şu Adıyaman çiğ köftecisinden söyleyin köfte.
Videodayız, videodayız.
Ben yoğurabileceğim.
Tamam.
Paket söyleyelim gelsin.
Okey.
Sara abla lütfen ver ver ver. Anne ver, anne ver, anne ver.
Neden? Aa, birisi var, birisi var.
Neredesin? Sara abla.
Versene şunu.
Öldürdüm.
Burada da birisi var.
Ya anne. Ne yapacağım ben?
Arkanda da birisi var. Ben seni koruyorum.
Nasıl ne yapacağım?
Geberttim.
Öldüm ki.
Hayır.